Benim. Derdin ne? Ha bu tarafa saptım zaten. Beyefendi herhalde yol kendine zannetti. Koyuverdi gitti bize.
Peki şöyle geç sen bir sus.
Ay benim dayıcığım. Bu adamın yeşil ışığı yanmasa, o yeşil ışıktan bu yeşil ışığa geçip de bu yanına geçmese sen ne ağır vuracaksın beni ya? Allah'ın var mı lan senin? Allah senin belanı versin.
Bekir.
İnşallah seni öldürsün ya. Beni ölüme teşhis etti.
Bekir şuna bir üfle bakayım. Üfle sen onu bir. Üfle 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 üfle. Dur kesme kesme de.
Bir oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum. Baktım teker de yok arabada. Ama tamam ben belki alkollü olabilirim de bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da bana çarptı, bana yanan ışıkta. Tamam ben sarhoşum. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu. O suçlu yani devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gidecektim evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım, yatır. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha. Dünyada yüzün gülmez.
Dur bekle, araba burada gelecek.
Ana! Tekerim bir şey yok ana.
Dur bekle, araba ben.
Ha bu teker ne yapıyor ya?
Dur bekle, araba burada.
Kırmızı ışıkta neye geçecek? Niye kanunu çiğniyorsun? <laughs> Teker yok da yok oraya kadar gidiyor ya.